Merhaba arkadaşlar. Yeni ürünümüz S309 Snooper marka. Şöyle bir kısa tanıtımını yapalım. Kutu içinden çıkanları bir gösterelim. Şöyle arkasında etiketiyle beraber bu incelediğimiz 9 inçlik bir ürün. İçinden bir adet tablet çıkıyor kutumuzda. Bir adet geri görüş kamerası çıkıyor. Universal kelebek model. Sonrasında beşli soket takımı dediğimiz soket takımımız var arkadaşlar içerisinde kutunun. 2 adet USB kablosu, bir adet GPS anteni, bir adet kamera anteni. Bu aynı zamanda biliyorsunuz şunlar Wi-Fi anteni ve Bluetooth antenidir. Şu da break geri görüş kamerası için tetik anteni arkadaşlar. Birçok kişi soruyor. Tetik normal şartlarda biliyorsunuz soketlerdeki üçüncü kablomuzdan alıyorduk. Yani siyah kırmızı, onun yanındaki üçüncü renk. Mesela bunda neymiş? Bunda pembe renkmiş. Mesela bakın aynı şekilde break de bunda yazıyor. Universal modeller için onları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu da direksiyon kumandası için aparatlardan bir tanesi. Şu da bizim RCA kablo dediğimiz amfi bas çıkışlarının olduğu bir kablo arkadaşlar. Demet olarak kutumuz bu şekilde. Korunaklı köpüğüyle geliyor. Şimdi cihazımıza bir elektrik verelim. Onun durumu hakkında incelememizi yapalım. 12 volt adaptörle masa üstünde cihazımızı çalıştırabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle markalı açılış yapıyor. Bunu değiştirme şansınız var arkadaşlar. Nasıl değiştirebilirsiniz? Dışarıdan harici olarak logo yükleme videolarımız var. Orada izlerseniz onunla ilgili değişiklikleri yaptırmak için video çektik. Şöyle yaklaştıralım birazcık daha. Az önce bahsettiğimiz Wi-Fi antenini de takalım arkadaşlar. O da şöyle bakın. 2, 4, 6, 8, 10 jacklı olmuş oluyor bu. Hemen en baş taraftaki şuradaki yere arkadaşlar takılacak. Zaten başka bir yere yanlışlıkla takma şansınız yok. Cihazımız dokunmatik arkadaşlar, bu şekilde. Ekran şu şekilde arkadaşlar. Yine QLED alışılagelmiş S300 ekranımız. Ayarlardan şöyle baktığımızda araç ayarları, buradan cihaz bilgisine girdiğimizde Android 15 versiyon geldi, yeni ürünler, 4 GB RAM, 64 GB hafızası var arkadaşlar. Fabrika ayar şifremiz, bakalım bu sefer değişti mi?
Evet, 4 tane 6 olarak 4 tane düzeltiyorum. 6 tane 0 olarak fabrika ayarımız değişti. Bir önceki versiyonlarımızda 2860'tı arkadaşlar. O artık değiştirildi. Direksiyon kumandası için yani CAN bus'lı araçlarda CAN type ayarlarımız burada arkadaşlar. Dokunmatik öğrenme ve panel tuşları öğrenme, yani dokunmatik cihazınızda montaj esnasında kalibrasyon hatası olursa buradan gerçekleştiriyorsunuz. Panel tuşları sol taraftan arkadaşlar. Onun dışında bakıyorum şöyle. Radyo anten girişi varsayılan olarak gelmiş. Bu elektrikli antenleri de geçerli arkadaşlar. Bakıyorum şöyle. Özel logo ayarlarında logo yüklemesini evet bu sefer fabrika gerçekleştirmiş. Videonun başında sonradan yüklemeniz gerekiyor demiştim ya, artık gerek kalmayacak arkadaşlar. Buradan istediğiniz logoyu seçtiğinizde, örnek Mercedes seçtiniz. Logo otomatik olarak aldı arkadaşlar. Bir sonraki açılışında artık logo ile açılacak. Bakalım şöyle başka ne logolar var. Evet, Android şeklinde de universal açılış gerçekleştirilebilir arkadaşlar. Hemen tekrar girelim. Özel logo ayarlarının dışında bakıyorum şöyle var mı başka bir şey diye. RDS açıp kapatabilirsiniz. Speed Unit, yani bazı menülerde kilometre hızını gösterebiliyor. Örnek bizim bu ana sayfamızdaki gibi. Burada eğer araç destekliyorsa bazılarında GPS antenini de takarsanız arkadaşlar burada küçük bir animasyon olarak kilometre hız saatini görebileceksiniz ama çok da önemli bir şey değil. Niye diyeceksiniz? Zaten aracın kendi kadranında bu sürati gösteriyor. Bir de dikkatinizi bu tarafta dağıtmanın çok da bir mantığı yok arkadaşlar. Ortadaki yuvarlak tuşa bastığımızda uygulamalar menüsüne giriyor. Yine uygulamaların içerisinde Z-Link 5 olarak adlandırılan Android Auto ve CarPlay'in kablosuz giriş ikonu arkadaşlar. Temalarımıza şöyle göz atalım. Bunlar ücretsiz temalar. Bizim kullandığımız XT250 arkadaşlar. Siz buradan eğer kendi beğendiğiniz başka bir menü varsa bunu da tercih edip değiştirebilirsiniz. Örnek bir tane deneyelim. Cihazı kapatıp açacak arkadaşlar. Muhtemelen. Evet, kapatıp açmadan yaptı bu seferinde. Daha önceki versiyonlarında kapatıp açması bekleniyordu. Bu şekilde bir arayüze geçiş yaptık. Radyo menümüz yine standart eski tasarımdaki arayüzünü kullanmış arkadaşlar.
Şöyle küçük bir buzzer'ımız var. Hafif bir ses açma kapama yaptığımızda duyabiliyoruz. Equalizer'ına da şöyle bir göz atalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, yaklaşık 20 tane ayrı ayarlarını yapabileceğimiz şekliyle Hertz ayarlarına imkan tanımış gene cihazımız. ASP ayarlarımız var. Daha ince yapabiliyoruz buradan. Üst taraftan daha önce cihazın içerisine belirlenmiş olan ayarları kullanabiliyoruz. Denge ise arkadaşlar sağ sol ile ön arka ayarlarını buradan gerçekleştirebiliyoruz. Bazen arka tarafa yolcu aldığımızda onları rahatsız olmasın diye ön tarafa çekmek icap edebiliyor. Hemen alt menüde arkadaşlar haritalarımız var. Bu direkt Google haritalara bağlıdır. Ancak biliyorsunuz 8 çekirdek harici cihazlarda Google haritalar çok yüksek gigabaytlar artık çıktığı için açılması biraz daha geç oluyor. Bu yüzden ötürüdür ki biz artık Z-Link 5 olarak adlandırdığımız kablosuz CarPlay üzerinden kullanıyoruz. Çok daha hızlı bir şekilde arkadaşlar cihazımız haritaya hizmet veriyor. Talimatlar diye çevrilen arkadaşlar bir ufak açıklama şeyi bölümü ama bu tabi İngilizce olduğu için bunu çevirmeniz gerekecektir. Buradan çıktığında yine az önce gösterdiğim DSP modüllerine şans veren equalizer ayarlarımız var. Aux in girişi arkadaşlar AUX girişi olarak da adlandırabilirsiniz. Ön kamerayı AUX kablolarına bağladığınız zaman burada isterseniz ön kamerayı manuel olarak kendiniz kullanabileceksiniz arkadaşlar. Image Scan bu resim dosyalarınızı gösteren bir kısa yol. Çok da fazla tavsiye etmiyoruz. Araç bilgileri bölümü buraya CAN bus'lı olan araçlarda eğer CAN seçimlerini yaptıktan sonrasında araç bilgilerini araç bize müsaade ediyorsa görebiliyorsunuz arkadaşlar. YouTube zaten hemen hemen bütün Android cihazlarda var. Araç ayarları bölümümüz aynı bizim cihazdaki ana şifresiz olan bölümlerindeki ayarlarımızı yapabildiğimiz tarafa giriyor. Örneğin kameranın kılavuz çizgileri ters gösterdiğinde sağ sol olduğunda buradan hemen değişikliğini yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Sürüş sırasında video izlenebilir, açık olmalı. CAN bus olmayan araçlarda direksiyon kumanda modülünü kodlamak için de SVC olan bölümü açıyoruz. Yani Steering Wheel diye geçiyor arkadaşlar. Burada tamam dedikten sonrasında direksiyon kumandalarınızla ilgili öncelikle araçtan sonrasında buradan şeklinde yapıyorsunuz. Zaten bazı araçlarda kısa basmalı öğrenme gerçekleştirirken bazılarında uzun basmalı öğrenme yapabiliyor. Bunları bizler de deneyerek yapıyoruz arkadaşlar. 1 kilo ohmluk olan bölümler için geçerli. Buradan da switch'inizdeki kilo ohmları değiştirebiliyorsunuz. 1, 10 şeklinde, 20 şeklinde bunlar değişiyor. 3 farklı versiyonu var.
Ekran ayarlarımız var arkadaşlar. Duvar koruyucusu, işte ekran koruyucusu koyabilirsiniz. Ekran parlaklık rengini ayarlayabilirsiniz. Ses arkadaşlar açılış kapanışındaki ilk anda hani bazı kişiler diyor ya bir anda açıyorum çok yüksek ses geliyor. O ayarlarınızı buradan kısarak uygun şekle getirebilirsiniz arkadaşlar. Yine uygulamanın içerisinde Bluetooth'umuz var. Buradan telefonunuzu eşleştiriyorsunuz. Öncelikle telefondan Bluetooth'unuzu açıyorsunuz. Bir örnek yapalım mesela arkadaşlar. Hem Android Auto'ya bağlamış olalım. Şöyle cihazımızı Bluetooth ikonunu basılı tuttuk, açtık. Şöyle şu tarafa alayım. Kullanılabilir cihazları da buradan bulmasını istedik. Bakın burada S309'u buldu arkadaşlar cihazımızı. Burada da Galaxy 21'i buldu. Üstüne tıkladık. Otomatik olarak eşleşiyor. İlk eşleşmede bu biraz yavaş olacaktır ve eşleştir için böyle izinler isteyecektir. Telefonunuzu daha önce Android Auto kullanmışsanız otomatik olarak Android Auto'ya zaten geçiş yapar. Eğer yapmadıysanız ayarlar bölümünden Android Auto'yu açmalısınız arkadaşlar. Şurada ayarlarda Android Auto yazarsanız buraya gelecektir. Bakın cihazınızın da konumu açık olduktan sonrasında otomatik olarak Android Auto menümüz geliyor arkadaşlar. Android Auto'nun arayüzünde de bu şekliyle var. CarPlay'de bu birazcık daha değişik arkadaşlar. Sizin işte burada YouTube Müzik otomatik, Spotify otomatik geliyor. Telefonunuzda da bunlar yüklüyse ve üyelikleriniz varsa otomatik olarak bunları kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Google haritalarımız burada da var arkadaşlar. Bizim haritamızı ister büyük ekranda kullanabilirsiniz, isterseniz küçük ekranda kullanabilirsiniz. Bu şekilde hemen alt taraftaki ikona tıkladığınızda da eğer müzik dinliyorsanız Bluetooth'tan onu da burada şarkılarınızı görüp buradan da şarkıları atlatabileceksiniz. Menüden çıkmak için de burada araba ikonunun olduğu çık şeklinde bir butonumuz var. Buna tıkladığınızda cihazın kendi Android menüsüne dönecek arkadaşlar. Devam edelim. Video seçeneğimiz var. İki tane USB kablosu göstermiştim. Kutunun içerisinden çıkıyor. Bunlar arka tarafında jack girişleri var arkadaşlar. Bir tanesi 4 pinlidir, bir tanesi 6 pinlidir. Bunları da buraya jacklarını düzgün bir şekilde taktıktan sonrasında 32 GB'lık bir flash bellek içerisine, ki destekleyen genelde onlardır. Daha fazla koyduğunuzda cihazlarda donma kasmalara sebebiyet verebilir. İçleri çok dolu olduğu zaman. Çünkü cihaz bütün sistemi tarama, okumayı her seferinde başlatacağı için uygun bulmuyoruz. Buraya taktığınızda torpidonun içerisine uzatma şeklinde çekebiliyorsunuz. Yaklaşık 1 metre uzunlukları var onların. Buradan klasörünüzün içerisindeki film, video gibi materyallere ulaşabileceksiniz. Çözünürlükleri gayet canlı bir şekilde HD kalitesinde izleyebiliyorsunuz.
Yine müzik var arkadaşlar. Aynı şekilde USB'deki müziklerinizi dinleyebilirsiniz. Bizim cihazın içerisinde Madonna'nın bir şarkısı var. Örnek olarak verilmiş. Dosya yöneticisi, az önce bahsettiğim materyalleri buradan ulaşabiliyorsunuz. Radyo menümüzü gösterdik. Bluetooth müzik ikonumuz da yine burada. Bluetooth'tan müzik dinlemek için buradaki ikonu kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Google Chrome'da var. İnternetten herhangi bir şey aratmak istediğiniz zaman onu da buradan girebiliyorsunuz. Play Store'umuz var. Cihazı ilk aldığınızda yapmanız gerekenlerden bir tanesi tarih, saat ayarları arkadaşlar. Ondan sonrasında Play Store'un güncellemesini yapmalısınız. Üyelik girerek. Bunu da nasıl yapacağız? Kısaca onu da bir gösterelim. Ayarlara geldik. Dil, tarih, saat seçenekleri hemen alt tarafta. Tarih ve saat seçeneği bakın şurada arkadaşlar. GMT Türkiye +3'ü kullanıyor. Siz de bunu seçmelisiniz. Sonrasında cihazımızı internete bağlamak için aşağı doğru sayfaya çektik. Kablosuz bağlantıya girdik. Burada ağın bulmasını bekliyoruz. Şifremizi giriyoruz arkadaşlar. Tabii bizim Bluetooth'umuz açık olduğu için her seferinde böyle Z-Link'e bağlanmayı deneyecek. Aynı zamanda şu bilgiyi de verelim. Bluetooth'la Wi-Fi aynı esnada çalışmayacak arkadaşlar. Yani daha doğrusu mobil veri paylaşımı çalışmayacaktır. İkisinden bir tanesini tercih etmek durumundayız. Bakın otomatik olarak onu kapattı. Şimdi tekrar açıyoruz. Ağımıza bağlandı. Play Store'a geliyoruz. Burada bir üyelik girmenizi isteyecek. Üyelik girerek yaparsanız eğer çok daha iyi olacaktır. Şimdi ben üyeliklere girip devam edeceğim. Şimdi üyeliğinizi girdikten sonra böyle bir pencereye sizlere atacak arkadaşlar. Sağ üst köşeden tıklıyorsunuz şuradaki ikonun üzerine. Burada açılan pencerede uygulamalarım ve oyunlarım diye geçiyor. Buraya girdiğinizde güncellemelerinizi burada göreceksiniz. Otomatik olarak güncellemeyi de açık tutabilirsiniz. Şurada tümünü güncelle diyeceksiniz. Buradaki uygulamaların hepsini kendisi ardışık sırayla güncelleyecek. En son burası bitecek arkadaşlar. Bittikten sonrasında cihazı bir kere kapatıp açtığınızda cihazınız artık uygulamalar için güncel hale gelecek ve internet uygulamalarında çok daha stabil bir şekilde düzgün çalışmasını sağlayabileceksiniz. Şimdi bu güncellemeler bitsin. Bir YouTube performansıyla video. Evet. <clears throat> Güncellemeler bitti. YouTube'u şöyle bir açalım. İlk defa açılıyor.
Bu şekilde geliyor arkadaşlar. Birkaç saniye içerisinde aktif oldu. İkinci parçaya da hızlı bir şekilde geçti. Genelde YouTube'da zaten bir şarkı bitip ikincisine geçtiğinde ya da buradan değişiklik yaptığınızda ki hızından belli oluyor arkadaşlar. 4 çekirdek cihazlarda bu sürat makul, hızlı seviyede sayılabilecek cihazlardan bir tanesi. Performans olarak yukarıda diyebiliriz. Cihazla ilgili fiyat bilgisi almak için bizlere ulaşabileceğiniz telefon numarası ve internet sayfamızı aşağıya link olarak açıklamalar bölümünde bırakıyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere.